Belediye başkanları buluşması için Hatay'da bulunan Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanlarının eşleri de tarih, kültür ve gastronomi şehri Hatay'ı keşfetti. Adana, Ankara, İstanbul, Muğla ve Tekirdağ'dan gelen konuklar Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın eşi Profesör Doktor Nazan Savaş'ın ev sahipliğinde Antakya'yı gezdi.
Yıkıyorlar, belki altın var diye. Yeni bir köprü yapıyorlar.
Hatay Arkeoloji Müzesi ile başlayan gezide misafirler ahşap üzerine sedef işleme atölyesini gezdi ve cam üfleme sanatının imalat sürecini izledi.
Belli kalıplarla şerit halinde çekiyoruz ve diziyoruz. Dizdikten sonra biz bunu istediğimiz kadar büyütüyoruz. Tabii her bir büyütme esnasında bir yapıştırma, bekletme, tekrar ona uyum sağlayacak şekilde geometrik, matematiksel ciddi hesaplamalar gerekiyor.
Yani küçücük bir parça yapmak için bile bir sürü emek var.
Evet ya, ben o gün o ustaları yaparken gördüm. Hakikaten çok etkileyici.
Çok emek, çok emek.
Sonra
Orada Şam'da evet.
Eskiden böyle çeyiz sandıkları vardı, değil mi? Tabii Karadeniz'de de vardır aslında, değil mi? Karadeniz'de
Şöyle özel tablolar, hep şekil itibariyle, hep işçilik olarak çok farklı. Hepsi de katman. Şöyle.
Bu da sade o zaman, değil mi?
Dün akşam oynadıkları gibi.
Bunlar şimdi Paşabahçe'ye de Şadi Bey yapıyor böyle değişik.
638 Hazreti Ömer dönemi, onun komutanlarından Ebu Ubeyde bin Cerrah şehrimizi fethettiği zaman
Hanımı bize çok yakınlar ve biz onları çok seviyoruz. Onlar da bizi seviyorlar bir kardeş olarak. Siz de hoş geldiniz efendim. İşte dönülür. Allah'ın ismi gelince yarım eğiliriz efendim. 10 kişi olmazsa herkes tek başına kılar.
Sonra.
Katolik Kilisesi. Fakat kilise değil eskiden. Bir normal bir eski mesela. Eski. Mesela
Gezinin devamında belediye başkanlarının eşleri Habibi Neccar Camii, Antakya Musevi Havrası, Katolik Kilisesi ve Ortodoks Kilisesi'ni ziyaret etti.
üç tane hareket ettik. İlk olarak Türkiye'de, ondan sonra Yunanistan.
Eski Antakya evlerinin sokaklarındaki gezintinin ardından Antakya Uzun Çarşı'ya geçen misafirler Hatay'a özgü yöresel ürünleri yakından tanıma fırsatı buldu.
Dikkatinizi çektiyse Latin Amerika ülkelerinde Hatay.
Esnaf ve vatandaşların yoğun ilgiyle karşıladığı belediye başkanlarının eşleri bol bol hatıra fotoğrafı çekildi. Gezinin son durağı olan Antakya Kurşunlu Han'da mola veren misafirlere Hatay'ın vazgeçilmez tatlısı olan künefe ikram edildi.